Daha iyi bir gelecekten herkese merhaba. Ben Duygu Demirdağ. İtiraf edeyim, bu programı hayal ederken, gelecek nasıl olacak diye düşünürken konu başlıklarımın, bölüm başlıklarımın ilk sırasındaydı bu bölüm. Yani mimari, yani şehirler, yapılar. Çünkü biliyorum ki çatısı altında nefes aldığımız, yaşadığımız, öğrendiğimiz, çalıştığımız, aşık olduğumuz, iyileştiğimiz bütün o yapılar aslında canlılar ve yüzyıllara tanık oldukları gibi bugünü de biliyorlar. Geleceğimize dair de çok şey biliyorlar. Ben programı anlatırken hep diyorum ki geleceği tasarlamanın en iyi yolu ya da tahmin etmenin en iyi yolu onu bugünden yaratmaktır. İşte öyle bir yaratıcı bu hafta konuğum sevgili Mina Hasman bizi kırmadı ve kabul etti yayın davetimizi. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
İlk sorum hep biraz ümit var olsun istiyorum geleceğe dair. Ee, bana deseniz ki Duygu, önümüzdeki yirmi otuz yıl içinde mimariye dair, şehirlere dair şunu da göreceksin, sakın şaşırma.
Çok güzel bir soru sordunuz aslında. Geleceğe yönelik şöyle düşünebiliriz. Birçok şu anda bizim aslında kullandığımız arabalar, hani kullandığımız araçlar tamamen değişmiş olacak önümüzdeki otuz senede. Umarım çok daha sürdürülebilirliği teşvik eden ve de karbon salımı azaltan araçlar, ürünler olacak. Ama en önemlisi teknoloji hakikaten hayatımızın çok büyük bir parçası olacak ve şu anda da olmaya başladı bile ama e, ileride hakikaten iletişimimiz, e, iş yapış şeklimiz çok daha farklılaşmış olacak ve bu da şehirlerin altyapısını ve tamamen binaların düzenlenmesini etkileyecektir diye düşünüyorum.
Ee, gerçekten bir iyi bilene sormanın rahatlığıyla soruyorum. Sürdürülebilir mimari kavramı, ta, e, bu tarifi sizden rica etsem öncelikle ve aslında hem Türkiye'de hem de dünyadaki uygulamasında neler dikkatinizi çekiyor?
Tabii ki de. Tabii. Sürdürülebilir mimari şu şekilde tarif edebilirim. Aslında çevreye olan zararı en az şekilde getiren yapılar ve aynı zamanda da bu süreçte e, var olan, yani o yapıları kullanan sizin bahsettiğiniz gibi kişilerin e, hayat kalitesini en e, fazla şekilde arttırabilecek ve de doğal kaynakları koruyacak bir yaklaşım, bir e, bakış açısı ve bir uygulama şeklidir. Yani çünkü mimari sadece bu binayı tasarladım, yaptım değil, onun arkasında birçok aslında e, denklem var. E, ve bu bakış açısıyla sizin de bahsettiğiniz gibi yani geleceğe yönelik bir bakış açısının bugün işlenmesi gerek, gerekmektedir. E, bunun ana temelleri, yani çok kapsamlı bir liste vermiyorum size ama e, en azından iki üç şeyi düşünebilirsek, sürdürülebilir mimari dediğiniz zaman o binanın, o yapının enerji ve su verimliliği başta ilk geliyor ve bu enerji ve su verimliliğini destekleyecek ürünler, e, tasarım, yereye ve iklime yönelik tasarım e, uygulamaları e, ve aynı zamanda da malzeme seçimleri çok önemli oluyor. Malzeme seçimlerine çok değinmek istiyorum çünkü Eee, karbon salınımı dediğimiz zaman binalardan çıkan çoğu malzemelerden geliyor. Yani biz her zaman şu anda yanan bu ışıklardan, elektrikten gelen karbona konsantre oluyoruz ama onları bir şekilde düzeltebiliriz ileride. İhtimalimiz var çünkü teknolojiler o yönde gelişmiş olacak. Ama malzemeleri bir bina inşa olduktan sonra çok zor değiştirmek.
E, peki sizin bu anlamda olumlu bulduğunuz örnekler nedir?
Eee, aslında yani çok ileriye dönük malzemeleri düşünmemek lazım. Hani ondan önce, yani çünkü birçok insan, bunu söylüyorum ceva-, sorunuza cevap vermeden önce, çünkü birçok insan hani yeni bir malzeme, yeni bir teknoloji çıkacak ve günü kurtaracak bizim için gibi düşünüyor. Eee, halbuki ahşap veya taş, hani bunlar çok doğal malzemeler.
Uzaklarda aramaya gerek yok.
Uzaklarda arama ve yapılmış bir sürü örneği var. Hem ülkemizde hem dünyanın birçok yerinde. Sürdürülebilir mimarinin ana temellerinden biri malzemeler demiştim. Onları zaten yapılmış örnekleri var. Yani onlara bakarsak, e, bugün ve o uygulamaları bugün bir şekilde tabii ki de daha modernize edilmiş bir şekilde işlemeye, yürürlüğe koyarsak o zaman zaten çoktan sürdürülebilir mimarinin ana temellerini atmış oluruz.
E, dünyadan heyecan verici örnekleri soracağım ama sorarken de şunu düşünüyorum. Bir kısmını siz yaptınız. Bence lütfen onları da es geçmeyin. E, hakikaten evet ya, yani hep birlikte daha iyi bir geleceğe sahip olmak için bütün bu e, mimari çalışmalar, projeler, heyecan verici dediğiniz ne var?
Yani aslında beni en çok heyecanlandıran hani ahşap malzemesine çok yöneliyoruz biz son zamanlarda endüstride, dünya çapında. Çünkü dediğim gibi malzemelerden gelen, e, gömülü karbon dediğimiz, e, karbon salımlarının sonradan düzeltilmesi çok zor, azaltılması çok zor. E, ahşabı örnek veriyorum ve ahşap hani birçok ülkede, İngiltere dahil olmak üzere aslında çok yaygın kullanılmasına izin verilmeyen bir malzeme yangın tehlikesinden dolayı. Halbuki onun çok doğru olmadığını düşünüyorum. Daha doğrusu o bakış açısının çok daha limitli olduğunu düşünüyorum. Daha geniş kapsamlı düşünmemiz lazım karar verilirken. Çünkü bunların en güzel örnekleri hani bir tane bina değil ama İskandinav ülkelerinde bir sürü çok yüksek yapılmış ahşap binalar var. Yani hani küçük evlerden altmış yetmiş katlı binalara kadar birçok örnekler var. Onun için hani ve aynı zamanda Japonya'dan örnekler verebilirim. Türkiye'den, Safranbolu'dan, evlerden örnekler verebilirim. Birçok ahşap yapılı binalar var ve hani bunları hakikaten kendimize örnek olarak alıp bugün yeniden yapmaya çalıştığımız binaları bir şekilde bu, bu yönde ilerletebiliriz diye düşünüyorum.
Ekibinizle birlikte geliştirdiğiniz tam yaşam karbon hesaplaması değil mi? E, ben bunu ilk okuduğum zaman e, o kadar beğendim, takdir ettim ve işte bu ya, evet bu, bu yapılabilir dedim ki sonra baktım tek başına bunu e, sevinmenin ve takdir etmenin bir esprisi yok. O yüzden dedim ne olur Mina Hanım'la bir program <laughs> yapalım. E, Biliyorum ki sektör hem gayet iyi biliyor hem de uygulamaya çalışıyor ama bilmeyenler için bu hesaplamayı nasıl yapıyorsunuz ve inşaat sektöründe de nasıl bir farklılık yaratıyor bu sistem?
Çok, öncelikle çok teşekkürler hani güzel sözleriniz için bu konuda. Çünkü hakikaten bir, son birkaç senedir S O M'de çalıştığım ekiple beraber yaptığımız bir şey bu. Ve yani dediğiniz gibi sektörde son birkaç senede dünyanın birçok farklı firması bunu yapmaya çalışıyor. S O M'de bizim yaptığımız farklılık, biz S O M olarak hem mimarlar, mühendisler, çevre bilim tasarımcıları, şehir planlamacıları hep beraber bir odanın içinde oturuyoruz. Yani biz her projeyi o şekilde ilerlettiğimiz için birçok farklı, yani şehirler veya yapılı çevre dediğimiz zaman birçok farklı unsuru var onun. Ve bütün o disiplinleri bir araya getirerek bu karbon hesaplamasını yapıyoruz. Yani farklılığı bu, önce onu anlatayım. Onun için S O M'de böyle bir hizmet sunmaktayız. Sizin tam olarak sorunuzu cevaplamam gerekirse, karbon hesaplamasını şu şekilde yapıyoruz. Şimdi iki tane elementi var bunun. Biri operasyonel enerji dediğimiz, yani bir binayı kullandığımız zaman o binanın tükettiği enerji. Işıklardan olsun, ısıtma sisteminden olsun gelen enerji. Bir onun bilgilerini alıyoruz. Ee, çok basit bir şekilde anlatıyorum çünkü çok teknik aslında bir e, hesaplama e, yöntemi. Bir de bu gömülü karbon dediğim, yani malzemelerden gelen, o malzemelerin üretiminde mesela taş dedik, mermer dedik, onlar doğal yerlerinden çıkarken kullanılan bir enerji var.
Doğru.
Bu enerji karbon salınıyor ve o, o, e, o enerji sisteminin aslında parçaları alınıyor. Onun için de o da gömülü karbonun hesaplanmasına yardımcı oluyor. Yani malzemelerden gelen karbon dediğimiz karbon o. Ve bunların ikisini beraber topladığınız zaman ya da bunların kendilerine özgün karbon faktörleri var. Ee, akademisyenlerin, araştırmacıların e, öne sürdüğü ve onları da hesapladığınız zaman yani hakikaten bu bir toplama ve çarpma e, hesaplaması sonucunda bir, bir yapının karbon salınımını hesaplayabiliyorsunuz. Yani daha inşa edilmeden, daha doğrusu öngörebiliyorsunuz şu kadar karbon salacaktır bu yapı diye.
Yani bunu böyle yapmak yerine şöyle yaparsanız sonuç değişecek diyorsunuz aynı zamanda.
Aynen. Yani daha ilk günden, yani bu binanın inşa edilmesini beklemenize gerek yok o binanın ne kadar karbon saldığını anlamak için. Daha ilk günden, hani mimar olarak konuşayım şimdi, hani elinizde kalem çizim yaptığınız zaman şöyle olabilir bu bina diye hayal ettiğiniz zaman o zaman bile o karbon salınımını hesaplayabilirsiniz ve o şekilde de tasarımınızı yönlendirebilirsiniz.
Buradan tebrik etmek istediğim bir başka başlığa geliyorum. Time yüze, Time dergisinin yüz iklim lideri ve aktivistinden biri oldunuz. Gerçekten yürekten kutluyorum. Aslında bütün bu sürecin sizin vizyonunuzu, sizin sürdürülebilirlik bakış açınızı nasıl etkilediğini de sormak istiyorum tabii. Elbette biraz da Time yüzden bahsetmenizi rica ediyorum.
Tabii, çok mersi.
Ya aslında Time yüz Liderler Listesi, İklim Liderler Listesi'ne seçildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Eee, çünkü hakikaten o listede bu konuda senelerce, eee, hayatını vermiş, işini vermiş ve bu konuda gerçekten çok, yani ben uzman değilim, biliyorum, bilgim var birazcık ve tecrübe de etme, edinmeye çalışıyorum gün geçtikçe ama benden çok daha bu konuda uzman olan insanlar var. Onun için onların arasında gösterilmek beni hakikaten çok onur ediyor. Emm, ve bu özellikle de o Time dergisinin listesinden sonra, eee, benim her zaman hedeflerim çok büyüktür. Ben dünyayı değiştirmek istiyorum. Ben bizim sektörü değiştirmek istiyorum. Ben S O M'i değiştirdim. S O M'e bile ilk girdiğim zaman S O M ki dünyanın en eski mimarlık ve mühendislik ofislerinden biri, hatta belki de en eskisi, onu bile değiştirmek istiyorum diye girmiştim genç bir mimar olarak seneler önce. Emm, hedeflerim her zaman çok büyüktü ama onların ne kadar, eee, gerçekleşebileceği konusunda çok bilgim yoktu. Yani ne kadar, kime ne kadar ulaşabilirim emin değilim çok fazla. Ama tabii Time'a, Time listesine seçilmekle, eee, o kapılar çok daha fazla açıldı. Şimdi sesim çok daha ileriye gidiyor. Eee, ulaşabileceğim kitle çok daha fazla. Ve dolayısıyla bu, eee, çerçeve içinde mümkün olduğu kadar yaptığım, gönlümü koyarak ilerletmeye çalıştığım projeler olsun veya kendi girişimim var, ilk iklim çerçevesi, iklim konusunda okul, okur yazarlığı geliştirmek üzere kurulu veya yakında Türkçesi çıkacak olan iklim rehber kitabım var. Onu da bir araç olarak kullanıp insanlara iklim, e, konusunda eğitim verebilmek istiyorum. Hani bu, e, yapmaya çalıştığım ve yapmaya devam ettiğim birçok farklı projeyi diyeyim. E, bu liste sayesinde çok daha geniş kitlelere sunma ihtimalim var şu anda.
Emm, aslında hepimizin hayatıyla ilgili böyle harikulade hedefleri olan bir mimara o zaman soruyorum bu soruyu. Çok da yerini bulmuş oldu. Gelecekle ilgili profesyonel olarak, kişisel olarak sizi en çok ne heyecanlandırıyor?
Beni aslında, yani ben bir tek mimar, yani ben mimar ve çevre bilimsel mühendis değilim ama sadece o bakış açısından bakmak istemiyorum. Çünkü o zaman, e, geleceğe sunabileceklerim limitli, yani limitli diyeyim, daha çok aslında daha yavaş ilerleyebilecek ve sunabileceklerim daha geç sunulabilecek örnekler olacak. Çünkü bizim tasarladığımız şu andaki birçok bina, e, en az bir on sene sürüyor inşa edilmesi. Yani ben şu anda tasarlamaya başlasam belki on, on bir, on iki sene sonra olmuş olacak. Hani onun için elle gösterebileceğim, işte budur kanıtı deyip gösterebileceğim örnekler o anlamda daha yavaş ilerlemiş olacak. Onun için hani mimarlık ve mühendisliği bir parça kenara bırakıyorum. Beni en çok heyecanlandıran bu iklim yazarlığı, iklim okur yazarlığı pardon konusunda gerçekten gönlümü koyarak yaptı, yapmaya çalıştığım bu girişim ve de işte yazdığım kitapla gelecekte sadece mimarlar, mühendisler değil ama bütün sektörde ve hatta bu sektörün dışında diğer sektörlerde insanlara aşılayabileceğim e, bu iklim okuryazarlığı ve, ve onların yapabileceği bu, yani bu farkındalıkla ve bu bilgiyle yapabileceği değişiklikler beni en çok heyecanlandırıyor. Çünkü bir tek benim yapabileceğim bir şey değil. Herkesin yapabiliyor olması lazım. Ve ben sadece belki buna öncü olabilirim veya bir yol açabilirim farkındalıkla, bilgilerle.
Ama ondan sonra başka insanların alıp o yenilikçileri, o sonuçları, o çözümleri başka insanların yapabileceğini görmek beni çok heyecanlandırıyor.
Harikulade, harikasınız. E, Türkiye'de herhalde bahsi en çok geçen e, sektör inşaat. E, her zaman yüzümüzü çok ağartan örneklerle de konuşamıyoruz maalesef. E, biraz da Türkiye'de mimarinin ve kentlerin geleceğini sizden dinlemek istiyorum. E, daha farklı politikalara mı ihtiyaç var? Daha fazla yatırıma mı ihtiyaç var? Siz e, geleceğe dair ihtiyacı nerede görüyorsunuz?
Bence birazcık aslında hepsi ve Türkiye'de o kadar güzel, yani öncelikle size aslında var olan bir örnekten bahsetmek istiyorum. Eee, ben üniversitedeyken bile tezimi, eee, sürdürülebilirlik mimarlık ve mühendislik üzerinde master yaparken tezimi Mardin evleri üstüne yaptım. Ve Mardin'in şehir planlaması ve var olan taş evleri, yani bahsettiğim çok eski senelere dayanıyor. Şehir planlaması ve taş evleri bugün aslında bizim sürdürülebilirlik mimarlık ve de, e, şehir planlamasına birebir örnek. E, yani bizim dediğim gibi çok uzaklara gitmemize gerekiyor. Ülkemizde çok güzel örnekler var. Bunun gerçekten nasıl yapıldığı eskiden, e, ve nasıl uygulamaya geçilebileceğini gösteren. E, ama belki birkaç farklı daha geleceğe yönelik düşünürsek, hani evet, yasal değişimlerin ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu sadece hani Mardin'e bakalım ve onu tekrardan burada aynısını yapalım olmayacağını biliyorum.
Böyle yapalım.
Çünkü her yöreye uymayacak, her ihtiyaca uymayacak belki bir şehir planlaması ve ev tipolojisi.
Bir de galiba halihazırda şöyle de bir problem var. E, deprem gibi büyük bir gerçeğin e, sürekli sınadığı bir ülkeyiz biz ve e, yapılaşma burada. Yani e, sıfırdan yapmaktan çok daha zor şu anki mevcut sınavımız.
Aynen. Aynen. Aslında onu çok güzel söylediniz. Çünkü, eee, Türkiye'de var olan binalar yeni yapılacak binalar, yani bunu istatistik olarak bilmiyorum, yanlış söyleyebilirim ama benim tahminim Türkiye'de var olan binalar gelecekte yeniden yapılacak binalardan çok daha fazla. Onun için var olan binalara yönelik değişiklikler yasalarda, emm, bu estetik anlamda güçlendirme depreme karşı çok önemli.
Kesinlikle böyle. Doğru bir veri.
Ama aynı zamanda da bu güçlendirmeler yapılırken veya yeni binalar renove edilirken belki güçlendirme ihtiyacı olmayan binalar olabilir depreme karşı ama yenilenmesi gereken birçok bina var. Ve bunlar yapılırken onların karbon salınımlarının hesaplanması bence zorunlu tutulmalıdır. Yani belki çok popüler olmayacağım bunu söylediğim için ama, eee, çünkü dediğim gibi yani şimdiden eğer o, eee, ileriye yönelik etkileri görebilirsek, en azından tahmin edebilirsek, o zaman bugün verdiğimiz kararlar ele, geleceğe çok daha faydalı, eee, sonuçlar ortaya koyacaktır. Onun için mesela eğer bana deseniz Mina bugün ne yapmamız lazım veya ne yapabilirsin sen karar veriyor olsan, ben derim ki tam yaşam karbon hesaplaması her, e, bina renovasyonunda veya yeni bina yapımında mutlaka gerekli ve zorunlu bir e, yöntem olmalıdır.
Gerekli olsun. E, bu arada e, tabii ki siz bu yılda her yıl olduğu gibi e, COP'u da takip ettiniz. E, biraz bazen e, ülkeler de kendi içlerinde kendi gündemleriyle çok meşgulken dünya nereye gidiyor kısmını okumakta zorlanabiliyorlar. E, biraz COP perspektifini, biraz da e, dünya ne için heyecanlanıyor gelecekte şehircilik ve mimaride, bunu sizden dinlemek istiyorum.
Tabii, eee, yani aslında her sene, bu seneki COP'ta da olduğu gibi her sene küresel, eee, işbirliği en önde çıkıyor. Yani her sektörde, sadece bina ve inşaat sektöründe değil ama, eee, çünkü hakikaten dünya olarak çok hızlı ilerlememiz gerekiyor. O net sıfır, eee, karbon ekonomi hedefi iki bin elli senesinde, birçok ülkede iki bin elli senesinde, Türkiye'de iki bin elli üç senesinde o hedefe ulaşabilmek için her sektörün aynı hızda ve bazı sektörlerin inşaat sektörü gibi daha hızlı ilerlemesi gerekiyor.
Karbon. Daha hızlı.
Ve bunun için birçok farklı, e, yapılmış örneklerin paylaşılması gerekiyor. Çünkü öbür türlü insanlar diyorlar ki bu daha önce yapılmadı, biz nasıl yapacağız? Ee, onun için başka sektörlerden hatta örnekler getirilmesi gerekiyor inşaat sektörüne gibi düşünüyorum. Ve bu da hakikaten bu seneki COP'ta da ana, e, temalardan bir tanesi işbirliği ve daha çok bilgi paylaşımı, daha çok örnek, tecrübe paylaşımı ki insanlar başka yerlerde yapılmış olan çözümleri kendilerine bir şekilde adapte edip kendi sektörlerine veya kendi ülkelerinde, kendi coğrafyalarında işleyebilsinler. Bir de bir başka aslında konu, özellikle bu sene COP'ta değinilen, e, finans sektörünün bu konudaki kritik rolü. E, siz de sormuştunuz bir önceki sorunuzda, hani hakikaten e, biz her şeyi hayal edebiliriz ve hatta bir şekilde de sonuçlarını gösterebiliriz. Hani diyebiliriz ki işte tam yaşam karbon hesaplaması böyle oluyor.
Böyle olacak.
Şu binada şu şekilde, ben inşaat sektörüne örnek veriyorum, daha çok bilgi alanım orası olduğu için. Şu binada şu şekilde uyarlandı. Hani her binalarda böyle olsun ama o kadar kolay olmuyor. Çünkü e, hakikaten zaman ve de yatırımın yapılması lazım. Hem yani daha doğrusu yatırımın hem zaman hem de finansal açıdan bu e, kapasiteyi arttırabilmek için sektörde bu e, çözümleri, var olan çözümleri ölçeklendirebilmek için yatırım gerekiyor. Ve onun için de belki mekan-, finansal mekanizmaların, hani bunlar teşvik e, yöntemleri olabilir veya e, vergi konusunda vergi politikaları olabilir veya karbon kredi sistemleri olabilir. Birçok farklı finans e, dan gelecek yatırımların doğru şekilde doğru kanallara yönlendiriliyor ve akılıyor olması gerekiyor ki gerçekten birçok belki var olan, şu anda belki elle sayabileceğiniz var olan çözümler ölçeklendirebilsin.
Ben bu programda en çok şunu heyecan verici buluyorum. Hiçbir sektörün profesyoneli değilim ama hepimizin hayatını nasıl daha iyi hale getirecek kısmını ve bunun içindeki insan unsuruna ne olacak kısmını çok merak da ediyorum. E şöyle sorayım, bazen biz yüzyılları görmüş bir binaya girdiğimizde orada var olmak bizi çok mutlu edebiliyor. O binanın e, canlılığından kaynaklanıyor bence. Gelecekteki binalar da e, bizi mutlu eden binalar mı olacak sizce?
Kesinlikle, yani umarım. Hani kesinlikle diyorum ve de umarım demek zorundayım. Çünkü son, e, belki son birkaç senedir, on senedir, yirmi senedir yapılan binalar ne yazık ki insanlara çok yönelik binalar değiller. Yani daha çok e, e, böyle objeler olarak, yani öyle tarif edeyim. Bu tamamen benim fikrim. Hani S O M'in veya başka e, e, şapkasını giydiğim diyeyim veya rolünü üstlendiğim bir organizasyonun fikri değil ama e, binaları daha çok böyle güzel objeler olarak yaratıyoruz. Yaratmışız, yaratmaya devam ediyoruz bir şekilde. E, o binalar, o, o binaları kullanacak insanların tam olarak neye ihtiyacı var? Nasıl kullanırlar? O binada nasıl mutlu olurlar? Nasıl sağlıklı olurlar? Bunları o kadar çok, yani gerektiği kadar bence önem vermemiş durumdayız son birkaç senedir. Umarım şimdi hani tabii ki de çevreye yönelmiş vaziyetteyiz. Karbon salınımı azaltalım. Ee, ve her zaman tabii ki de e, bir şekilde tasarruf edelim her anlamda. Yani bu e, para konusunda olsun, işte enerji tüketimi, su tüketimi e, konusunda olsun, hani nasıl tasarruf edebiliriz, nasıl o binanın performansını arttırabiliriz'e yöneldik. Son iki üç senedir, dört beş senedir belki de. Umarım buna aynı zamanda da paralel bir şekilde insanların e, mutluluğu, insanların sağlığı bu yaptığımız yapılarda nasıl daha çok arttırılabilir de yönebiliriz. Yani bence pandemi bunun için çok büyük bir teşvikti, örnekti. Ee, ama hala sektörde bunu gözlemliyorum. Yani Avrupa gibi, Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde bile e, bunu hala gözlemliyorum. İnsanlara yönelik bakış açıları bir bina tasarımında veya uygulamasında henüz olması gerektiği yerde değil ve umarım olur.
En sevdiğim soruyla tamamlıyorum. Duygu, iyi sordun, güzel sordun ama ben olsam Mina'yı bulmuşken mutlaka şunu da sorardım deseniz o soru ne olur?
E, bence e, belki şeyi sorabilirsiniz. E, yani birçok insan, ben hem soruyu söyleyip hem cevap veriyor oluyorum ama.
Zaten tekniğimiz bu. O yüzden kendinize zor sormamanızı rica ediyorum.
<laughs> Eee, o zaman şöyle, hani sanki sen, siz biz, bana sormuşsunuz gibi Mina sen olsan ne yaparsın sorusunda e, insanların bu konuda farkındalığını arttırmak ve eğitime yönelmek olur. Çünkü eğitim dediğim sadece bu konuda karar vericilerin eğitilmesi değil, yani bu herhangi bir sektörde olur. Ee, sadece bu konuda gidip mesela bugün okuldan mezun olup yarın bina tasarlayacak, inşa edecek insanların veya bu konularda kanun yazacak kişilerin veya o tür binalara, yapılara e, yatırım yapacak kişilerin eğitimi değil ama aynı zamanda herkesin eğitimi bu konuda çok önemli. Çünkü hakikaten insanlar bilinçlendikleri zaman farklılık yaratabiliyorlar ve bu sadece bir sektörün veya birkaç kişinin liderliğiyle varabileceğimiz bir durumda değiliz. Yani dünyanın her ekonomiden bahsediyoruz. Yani net, net sıfır ekonomi dediğim zaman herkesin bu e, ekonomiye ulaşmada katkısı ve payı olacaktır. Bu yeter ki hani seçtiğiniz, içtiğiniz suyun, yediğiniz yemeğin, kullandığınız arabanın veya kullanmayı tercih etmediğiniz arabanın umarım e, gibi gibi hani insanların hakikaten yönel, kişisel hayatlarında da yöneldiği ve seçtiği e, seçimlerle de e, alakalı olduğu için bütün bu e, hayal, öyle söyleyeyim, şu anda bir hayal çünkü ve bu yol. E, onun için eğitim ve farkındalığı arttırmak olur diye düşünüyorum.
Hep derler ya, zor işleri kim yapmalı, yapabilenler diye. Ee, soru da harikaydı, <laughs> cevap da çok teşekkür ediyorum. Ee, fevkalade yoğun bir tempoda bizi kırmayıp katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler bu güzel sohbet için.
Biz herkes için daha iyi bir geleceği hayal ediyoruz. Bu konuda düşünen, üretenlerle birlikte soracak çok sorumuz ve anlatacak çok şeyimiz var. O yüzden gelecek bölümde görüşmek üzere.